Merhaba. <laughs> Merhaba güzel saçlı insan.
Evet.
<laughs> Merhaba.
Evet.
Bugün Cizre'deyiz. Tabii ki de biz her zamanki gibi Cizre'deyiz. Şurayı böyle bir almanı, şu ayı bir göstermeni, her ne kadar kameramız çok iyi çekmese de. Sonrasında şu sarı ışıkları bir göstermeni rica ediyorum.
Kameramız aslında iyi.
Daha sonra o noktada ben bir şeyler anlatmak, bir şeyler paylaşmak istiyorum sizinle.
Tamam.
Evet, geliyor. Tabii ki Cizre'deyiz yani. Şu sarı ışıklar size sarı ışık olarak gözükebilir ama bana çok şey ifade ediyor. Ruhuyla bakmayı bilene bu görüntü çok şey ifade ediyor bence gerçekten. Cizre'nin içinden çok önemli bir nehir geçiyor. Dicle Nehri. Ve Cizre'yi Cizre yapan bence en büyük his onun buradan geçmesi diye düşünüyorum. Tabii dolayısıyla insanoğlunun yani su, baharat aşkı biliyorsunuz çok savaşlara sebebiyet verdi. Cizre'nin başına da her zaman bir şey gelmiştir yani. Mezopotamya'nın başkentlerinden biri Cizre şimdi. <laughs> Ben şu an çok heyecanlandım.
<laughs>
<laughs> Çünkü kameraya kadar çok insan çekiyor. Neyse, birazcık bana yaklaşmanı istiyorum çünkü arkadaşımla konuşuyormuş gibi hissetmek istiyorum. <laughs> Tamam mı?
Evet.
Bu arada ben şu tepedeki ışıkları ilk buraya gelirken gördüğümde çok tırsmıştım yani. Bizim oralarda böyle şeyler yok ama Bingöl yoluna girince böyle bir tırsmıştım. Ama sonra alıştık tabii. Anyway, neyse. Ben ne söyleyecektim? Bir önceki videoyu da bence kısa bir şey olarak paylaşırız. Ben orada çok güzel şeyler söylediğimi düşünüyorum. Burada tekrar söylemek istemiyorum. Ama velhasıl kelam, Cizre, ben burada 5 yıldır buradayım. 6 yıla gireceğim artık yani. Umarım birkaç yıl daha vardır Cizre.
İnşallah.
Cizre'yi çok seviyorum. Tamam mı? Cizre bana çok şey öğretti. Gerçekten. Bence Cizre buraya gelen
Cizre'nin sana kazandırdığı ilk 3 kişi.
<laughs> Rahime, Yüksel ve kendim.
<laughs>
<laughs> Gerçekten Cizre bana çok şey kazandırdı.
Evet.
Çok şükür. Tabii ki ben ama ilk Cizre'ye geldiğimde şunu söylemiştim yani. Ben ya buradan delirip gideceğim ya da katil olup gideceğim. Çünkü asla <laughs> iş ve işleyiş burada düzgün ilerlemiyor yani arkadaşlar. Ama buna rağmen hala bu şehri nasıl seviyorum inanın ben de bilmiyorum. Hayat çok ilginç.
Büyüsü var.
Ben burada çıldırırken Sefa hep bana şey dedi. Abartma Naime, sakin ol Naime. Öyle değildir Naime, sen abartıyorsundur Naime.
<laughs>
Sonra geldi ve gördü. Gerçeklerle yüzleşti. Şu an roller değişti. Sakin ol aşkım. Böyle, burası da böyle aşkım. <laughs> <laughs> Şu an böyle arkadaşlar.
Evet.
İlginç ve insan evladı her şeye alışıyor. Bu arada Cizre gerçekten gelişmeye çok müsait ve gelişmeyi en çok hak eden ilçelerimizden biri bence. Biz doğuyu falan da gezdik yani çok gezmesek de birkaç bir yer gördük. Bence gerçekten muhteşem bir şehir. Yani düzgün kurulmaya devam edilirse, yani güzel şehirleşilirse bence Cizre bir küçük Amsterdam olabilir. Neden olmasın yani? Anlıyor musun? Bisiklet yolları neden olmasın? Yani bu arada nehrin kenarı full park burada. Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Az önce onu söyledim bir önceki videoda. Belki paylaşırsak onu da görürsünüz. Bir Trabzonlu olarak mesela bizim o kadar büyük denizimiz var ama etrafında hiç bu kadar geniş parklar yok. Yani daha yani birkaç yıldır yapılıyor. Ama Cizre daha hani yeniden sıfırdan inşa edildiği halde bayağı bu noktada iyi bir durumda. Onun haricinde gerçekten gelişmeye çok aç bir yer ve nüfus var, potansiyel var, genç yaş çok fazla ve dolayısıyla bizim çok fazla kültürlenmeye ihtiyacımız var. Çok şükür ki tabii mesela bu yıl tiyatro etkinlikleri vesaire oldu. Bu arada Cizre aynen koro falan da oldu.
Koroya da gittik.
Öğretmenlerimiz sağ olsun yani müzik korosu yaptı. Tabii kaymakamlarımız da gayet yani özverili çalıştılar. Şimdi olayımız şudur arkadaşlar. Cizre gerçekten insanı büyüten bir yer. Cizre gerçekten insana çok şey öğreten bir yer. Ben burada yani buraya her gelen insan evladının bence ya hayatı kararıyor <laughs> tamam mı? Ama şu mantıkta. Burada insanlar bir şey öğreniyor. Bence Cizre'nin yani her şeyden bağımsız buraya gelen insanlara birçok şey öğretiyor. Belki çok baş başa kaldığımız için yani insan burada hani o kadar bir şey yok ki ve çok kısıtlı şey olduğu için yani hani şöyle kafeleri var, bir yerden sonra kafelere gitmekten bakıyorsun. Hep aynı şeyler. Sığ insanları görmek istemiyorsun. Sanki kendini çok derinmişsin gibi. Bir yerden sonra kendinden çok kalıyorsun herhalde. Ya da bilmiyorum. Bir şekilde burası boka sarıyor sonra.
<laughs> Velhasıl kelam.
<laughs> Sonra çıkıyorsun, tamam mı?
Sona gelirsek.
Ben size bir olay anlatmak istiyorum arkadaşlar.
Evet.
Başıma gelen bir olayı. Burayı anlatmak istiyorum.
Naime EROL Aydın kamerayı görünce bir sevdi onu.
<laughs> Evet. Ben normalde çok konuşurum zaten. Paslanmışım ya uzun zamandır hiç konuşmadığım için. Ben de 2 yıldır paslanmışım. Kendimden uzaklaşmışım yani.
Ya, konuşmaya devam mı?
Evet, bir olay anlatmak istiyorum. Şimdi gençler, bir Trabzon olarak biz dağın etrafına şey çekmeyiz. Tel çekmeyiz. Dağın etrafında sınır olmaz, bir şey olmaz. Biz istediğimiz gibi, aynen sınır olmaz.
Sinir.
<laughs> Biz istediğimiz gibi gideriz, gireriz, dolaşırız, tamam mı?
Deniz bizimdir, dere bizimdir. Girdik diye başımıza bir iş gelmez. Ama mesela Ankara'da ben okudum. Ankara'da da yani giremiyorduk. Zaten çiçek yoktu, bir şey yoktu. Burada gene yeşillik var yani şükür ya Rabbi, nehrin etrafında yeşillik var. Ama mesela ben ilk çalıştığım okulum böyle tepedeydi. Oraya giderken hep kenarında o kadar muhteşem yani Dicle'nin bir kollarından biri oradan geçiyor. O kadar güzel bir dere vardı ki yani kol vardı. Ve ben bir gün günün birinde yani hani çok yoğun çalışıyorum ya şey diyorum. Allah'ım bir gün şuradan ve çok uzak yani merkeze yürüyerek okuldan döneyim. Yani onun hayalini kuruyorum. Tamam mı? Neyse gel zaman git zaman bize bir öğretmen hoca yani bir öğretmenimiz arabasıyla işte götürdü okula. Çünkü biz normalde taksi ya da servis kullanıyorduk. O gün de hocamız sağ olsun bizi aldı götürdü. Okula da erken gitmişiz. Kimse yok okulda. Dedi ki madem okul açılana kadar ben size Cizre'yi anlatayım. Neyse bizi kenara getirdi. Anlatıyor işte böyle şey yani dağın okulumuz o kadar yüksekti ki aşağıyı görüyor. Benim o hayalini kurduğum yolu, yürümeyi hayal ettiğim yolu görüyor. Anlatmaya başladı işte şurası Suriye. Tamam mı? Ben şok geçirdim. Tamam 2 kilometre uzaklıkta olduğumu biliyordum ama <laughs> bu kadar da yakın olduğumu bilmiyordum. İşte şurası gözetleme kulesi. 3-4 aydır sorguluyorum onlar ne ola ki. Yani hayatımda ilk defa görmüşüm. İşte sonra diyor ki işte şu kola diyor yani nehre, şu nehre, dereye Suriye vatandaşı gelip girebiliyor ama biz giremiyoruz. Girerseniz işte yani takdiri ilahi başınıza bir şey gelebilir. Ve ben orada şok geçirdim. Nasıl yani hocam dedim. Yani ben oradan yürümeye gitseydim ya da oraya eskaza bir adım atsaydım başıma işler gelmiş olabilir. Şu an bu hayatta olmayabilirdim yani.
Allah korusun.
Çok ilginç. Yani ve üzücü. Tabii Türkiye daha güçlü bir devlet olduğu için sınır güvenliği Türkiye'deymiş. O sebeple biz giremiyoruz. Yani Suriyelilerin o güzelliği tatıp bizim tadamamamız kötü bir şey bence ama görmek bile güzel. Onun haricinde
Sadede gelirsek.
gelirsek Cizre çok güzel bir yer. Gezilecek çok fazla yeri var. Görecek kültürü var.
Evet.
Bir kere insanları çok iyi, çok misafirperverler. Bakın tamam mı? Yani benim klasik sözümü de burada söylemek istiyorum ve burada bitirmek <laughs> istiyorum. Sefa çok yoruldu. Bunlar bir anı olarak bana kalacak çünkü. Gerçekten Cizre insanıyla bu arada Trabzon insanı çok benziyor. Yani tip olarak çok benziyor, huysu olarak çok benziyor. Tek farkları şu açıkçası. Trabzon insanıyla ne kadar kibar konuşursanız konuşun o hödüklüğüne devam eder. Kaba konuşmaya devam eder ama
Ne desinler?
ex kaza. <laughs> <laughs> Ex kaza. Cizre insanıyla pek tartışmazsanız ama tartışıyorsanız ya da hani bir şeyler sertleşmişse bile siz hani kibarlığa devam ettiğinizde bir iki cümle sonrası yani o kibarlaşıyor ve sakinleşiyor, tamam mı? Zaten sürtüşme ihtimaliniz çok çok düşük. Ama oldu ki öyle bir şey oldu. O kibarlaşıyor. Ama Trabzon insanı hödük. Tamam mı? Bunu da buradan söylüyorum. Ve Cizreliler iyi ki var deyip burada kapatıyoruz. Bunu paylaşmıyoruz. <laughs>